Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle yeşil renkli güzel düz renk bir yazmam var. Bu yazmamın markası Kaşmir markaydı. Eğer denk gelirseniz hiç kaçırmayın derim. E, Cenk ya da Reyyan gibi değil, aslında farklı bir kumaşı var ama çok rahat, çok e, yumuşak, terletmeyen çok güzel bir kumaşı var. Denk gelirseniz tereddüt etmeden Kaşmir marka yazma alabilirsiniz. Ben de rast gelirsem ben de al, e, kaçırmayıp alanlardanım. Yazmamın kenarlarını şöyle iki zincir çekerek tığladım. Şöyle biraz yakından göstereyim, netleştirelim. E, tığlama ile ilgili merak ettiğiniz bütün püf noktaları için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Bütün detaylarımı bin doksan sekiz numaralı videoda anlatmıştım. Her zaman ikişer zincir çekerek tığlıyorum yazmamı ve e, bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka yüz otuz üç numara yeşil ip kullandım. E, bugünkü örneğimde arpa boncuk kullanacağım. Herhalde bir yıldır veya daha da uzun süredir hiç arpa boncuklu örnek paylaşmadım diye hatırlıyorum. Ne zamandır hiç elime almıyordum. Bu sefer sizinle Instagram'dan bir takipçimin isteği arpa boncuklu e, örnek paylaşacağız. Bildiğim kadarıyla bu arpa boncuklar tek boy oluyor. Yani boyunu falan merak edenler olabilir ya da ilk kez arpa boncuk alacak olanlar için tek boy zaten. Arpa boncuk dediğinizde diziler halinde ip üzerinde satılıyor. E, inci gibi bir boncuk. Bu nedenle ütüyle çok temas etmemesi gerekiyor. Yazmamın kenarlarını da aynı ipimle tığladım ve oyamı yaparken yirmi iki numara tığ kullanacağım bugün. Hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. Örneğimde ilk sırada inci kullanıyoruz. İki sıralı bir örnek. İkinci sırada incimizi kullanmayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hem biraz incimi geriye kaydırmak istiyorum, örerken kolaylık olsun diye. Hem de biraz yakınlaştıralım. İlk sıra için ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altına, hatta biraz diğer modelime yakın yerden başlamak istiyorum. Bir defa ipimi doladım tığımın ucuna, tığ battının altından iki iki çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanından yine iki iki çıkarak bir trabzan daha yaptım. iki oldu. bir iki tane zincirimi çektim. Bir kez doladım. iki iki çıktım şöyle. bir iki zincir çektim. Bir kez doladım. Yine iki ikiye çıkıyorum. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yan yana dört tane trabzan yapmış olduk. üç tane boşluğumuz oluşmuş oldu. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. iki tane arpa boncuk kaydırıyorum. İlmeğimden çıktım. Arpa boncuklarımızın ikisini birden şöyle yukarıdan tığımın ucuna aldım. Sonra bıraktığım ilmeğimi de tığıma tekrar aldım. İlmeğimi iki boncuğumun arasından çektim şöyle. Üstüne tekrar şu anda on bir zincir çekmiştik. Bir zincir daha çekiyorum. on iki tane. Bir defa doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından yine iki iki çıktım. Trabzanımı yaptım. iki tane zincir çektim. İkinci trabzanımı yaptım.
İki tane zincir çektim. Üçüncü trabzanım. İki zincir çektim. Dördüncü. Yine on bir zincir çekiyorum. İki tane inci kaydırdım. İlmeğimden çıktım. İki incimi de şöyle yukarı taraftan tığımın ucuna geçirdim. Bıraktığım ilmeği geri tuttum. İncilerimin içinden geçtim. Bu şekilde. Üstüne bir zincir daha çekiyorum. Biraz incilerimi de geri kaydırayım. Bir defa doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. İki zincir çektim. Sonraki tığ battıdan ikinci trabzanım. İki zincir çektim. Sonraki tığ battıdan üçüncü trabzanım. İki zincir çektim. Sonraki tığ battıdan dördüncü. Dört tane trabzan yeterli. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. iki tane inci kaydırıyorum. İncilerimi yukarıdan tığımın ucuna aldım. Çıkardığım ilmeğimi de tuttum. Hepsini birden kaydırdım. Ve bu şekilde zincirimin üzerine geçirdim. Bir zincir daha çektim üstüne. Yeniden bir kez doluyorum. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. iki iki çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Bir doladım. Sonraki tığ battıdan iki iki çıkarak trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Bir doladım. Sonraki tığ battıdan iki iki çıktım. iki zincir çektim. Sonraki tığ battıdan yine iki iki çıktım. Şöyle dört tane yan yana trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincirimi çektim. Yine iki tane boncuğumu kaydırıyorum. İlmeğimden çıktım. iki boncuğumu yukarı taraftan aldım. Bıraktığım ilmeği de tuttum. Hepsini birden geri çıktım. Üstüne bir zincir daha çektim. Bir kere doladım. Bir tane tığ battıda boşluk bıraktık. İkinci tığ battıdan girdim. İki zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doladım. Yeni trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Sonraki tığ battının altından yine iki zincir çektim. Sonraki tığ battının altından yine tutturdum. Şöyle oldu. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Yine iki tane kaydırıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Ben birazcık arttırayım arkadaşlar. üç dört defa tekrarladık, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu kısmını ben biraz arttırayım. Sonra üst kısmın yapımıyla beraber devam edelim.
Yazmamızın kenarını ilk sıra böyle hazırlayalım. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sırada artık inci kullanmayacağız. Hemen ikinci sıra için ilmeğimi oluşturuyorum. Buradan ikinci sıra daha çabuk ilerliyor, öyle söyleyelim. İnciyle uğraşmayacağımız için. E, dört tane trabzan yaptığımız yerde bir, iki, üç tane kutucuk vardı. Bu kutucuklardan ortadakine şöyle sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kez doladım. İki tane incimin arasından şöyle zincirime gelecek şekilde, hatta dört değil de burada beş zincir çekelim. İkisinin arasından zincirden girdik. iki iki çıktık. Bir tane trabzan yaptık buraya. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne zincir çekmeden bir kere doladım. Yine iki iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son trabzanımızın önünden şöyle oluyor yaptığımız kısım. Yine bir defa doladım. iki iki çıktım. beş zincirimi çektim. Son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle hemen yandaki bir, iki, üç kutunun ortadaki kutucuktan beş zincirimle tutturdum. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir kez doladım. Yine iki incimin arasından zincire. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Yine aynı yere. iki iki çıktım. Şöyle oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir doladım. Yeniden bir kez doluyorum. beş zincir çektim. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Yine bir kere doladım. Her yuvaya beş tane kirpikli trabzan yapacağız. Yine tekrar yapacağım. Burada ilmeğim kaçtı biraz. Tiftiklenmesin.
Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir sonraki üç kutucuktan ortadakine tutturuyorum. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Ne bol gelir ne dar gelir, tam denk düşer arkadaşlar. Bu şekilde devam ederseniz bu örneğe. Yeniden üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Boşluğumuz belli zaten. beş zincirimi çektim, kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya. Yine kirpiğimi düğümledim. Ben hızlı bir şekilde geri kalan kısmı tamamlayayım arkadaşlar. Zaten anlaşılmıştır diye düşünüyorum. İki kez tekrarladık. Hızlıca tamamlıyorum. Ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın ikinci sırasında tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Modelimiz ütülendiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Çok kolay bir model zaten. Sıralı bir oya. İp koparma derdiniz de olmayacak. Ee, yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.